Aa, o da ne satıyor ya? Simit mi satıyor? Adana'ya gidek mi? Kalk gidek, kalk gidek. Adana'ya gidek, kalk gidek. Adana şaşak eyler. Aa, simit de var burada bak. Merhabalar. Biz şalgam alabilirim mi? Simit aynen.
Para var mı oğlum? Para ver.
Bir tane şalgam alacağım. Fiyatları ne amca bunun?
7 lira Mustafa Bey.
Simitten
Adamı kolay gelsin.
Sağ olun. 7 lira Mustafa Bey.
Simit
Simit 3 lira.
bir bardak alabilirim mi?
Kadir abi nereden böyle?
Ziyaretten abi.
Ha, ziyarette.
Bir de acısını kat abi, Adana'nın acısını.
Buyurun.
Olmaz ki olmasın. Aya simitçisi Mustafa Bey. Adana işte 10 numara. Sağ olsun amca bana simitini verdi. Şalgamını verdi. Allah razı olsun. Adana 10 numara ya. Garibanlara veriyor.